Evet, biliyorsunuz ki Atom adlı bir kanal var ve geçen günlerde Hans diye bir oyun çıkardı. Ben de kendisini çok sevdiğimden dolayı oyunu aldım ve bugün onu oynayacağız. Kendisi oyunun çok zor olduğunu iddia ediyor. Şahsen ben bu iddianın asılsız olduğunu düşünüyorum ve bugün bunu kanıtlayacağım. O zaman oyuna geçelim. Hem de bizim tarzımızla. Birinci Dünya Savaşı'nın en karanlık günlerinde Alman bilim insanları bir şey bir şey adlı gizli bir projeye girişerek imkansız aramaya başladılar. Falan filan işte bu kadar. Abi ben şimdi ilk videoya girdim de rezil olmayayım diye birazcık bir oynadım. Birazcık, çok değil. Ve şahsen ben böyle karpuzuna. Bu oyunun böyle speedrun'dan küçük bir sahne izlemiştim. Abi oyun çıktıktan birkaç gün içinde nasıl bir speedrun yapabiliyorsunuz bilmiyorum, özellikle böyle bir oyun ama ya da böyle manyaklar da varmış yani. Şimdi bak taktik, hemen bak buraya tak atlıyorsun, buraya çıkıyorsun. Bir de bu da benden size kıyak olsun. Şimdi ben bu oyunu biraz oynadığım için buralar artık ezberledim. Yani çok büyük zorluklar yaşadım. Ya ama
Hans.
Hans. Şunu her gördüğümde anime kızı zannediyorum bak. Tekrar bakıyorum yani. Her seferinde de kanmayı başarıyorum. Ama bak buradan nefret ediyorum işte bak. Burası var ya burası. Allah'ın cezası yer bak. Zaten şu aşağıdan 3 defa düştüm. Kafayı yedirtti bana. Düşme. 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 Ya düşme. Yani abi diyorsunuz ki 18 aboneli bir kanal gidip de 500 bin abonelik bir kanalı videosunu mu çekiyor? Destek amaçlı. Neresi destek falan diyor olabilirsin. Haklısın. Yani katılıyorum. Ama olsun. Maksat şey vermek de ne oldu az önce bir şey oldu. Ben karpuz sevmiyorum aga. Ben kavuncuyum. Gerçi bu daha çok limona benziyor ama olsun. Ya şimdi bak abim. Bak seni severim. Ama şu konuda bir anlaşalım. Allah için şuradaki şu 3 çizgiyi kaldır ya. Şu çizgiler kadar oyunda beni delilendiren bak başka hiçbir yer yok. Ve sırf şu çizgiler yüzünden en az 15 sefer düşmüşlüğüm var ya. Karpuzu sadece. Karpuz gibi yaşa abi. Karpuz sinirlenir mi? Sinirlenmez değil mi? Ben niye sinirleneyim? Öyle bir düşüş yok ama öyle bir düşme yok şimdi bak. Bu konuda bir açık açık konuşalım. Tamam burası basit zaten. Burası basit.
Su molası. Su molası istiyorum. Bir su molası verelim biz. En iyisi. Günlük su içme hatırlatıcın geldi bebeğim. Sen de kalk su iç.
Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Çık artık şuradan. Çık. Ne oluyor lan? Şimdi neredeyim oğlum ben? Alo. Ben nasıl girdim lan buraya? İmdat. Çıkarın beni. Hapsettiler şu yalnız dünyada. Olabilir. Olabilir böyle küçük hatalar. Herkesin başına gelebilir. Şahsen bugüne kadar başka birinin başına geldiğini görmedim ama olsun. Şimdi burayı geçersem iş biter. Aha, alıştım artık bak. Alıştım, eller ısındı. Break dans yaparak iniyorum hem de. Oyunda ufak bir işim var. Ufak bir işim var. Hemen hemen halledip geliyorum. 2 dakika, 2 saniyenizi alacağım. Yaşam mücadelesi verdim resmen orada. Düşme artık şuradan. Allah'ım bitti. Kurtuldum. Ne bitti? Daha demonun yarısına bile gelmedik. Bir dur. Tamam, buralar basit zaten. Cepte kolay. Cepte buralar. Halledilir. Acelemiz yok. Dünyada teksin zaten. Sakin sakin halledebilirsin. Ya buralarda ben bir şey bekliyorum. Mesela şurada bir dans eden 3D Thanos Easter egg'e. Bir baby salla bakalım o çekirdekleri. Hadi bakayım. Damn. İşte striptiz dediğim böyle olur bebeğim. Hadi salla o kuşakları. Buraya niye giremiyorum lan? Aa, ben buraya girmek istiyorum. Ya Hans'la özel bir şey konuşacaktık. Buna bile izin yok mu ya? Hiç özelimizde kalmamış arkadaş. Böyle şey olur mu ya? Dans. Bebeğim biz bunu konuştuk bak. Ben space'e basıyorum. Sen zıplıyorsun. Tamam mı? Aramızda bir şey var. Bunu halletmemiz lazım. Ben space'e bastığım zaman zıplamıyorsun bak. Bunu halletmemiz lazım. Bebeğim. Olmuyor böyle. <laughs> Bunu 3 saat boyunca bile izleyebilirim şu an. Şimdi bak burada sakin oluyorsun. Space'e bastığın zaman zıplıyorsun. Zıpla. Zıplıyorsun bak. Zıpla. Ha. Ha şöyle ya. Bak böyle olduğumuz zaman, anlaştığımız zaman anlaş.
Yaşamazsın! Yaşamazsın abicim, bir tanesini vermiyorsun!
Heh. Bak böyle olursan tepeye kadar ulaşabiliriz. Amacımıza ulaşırız. Oğlum senin için niye boş? Cam kelek çıktı bu ya. Ben ne diyorum, niye zıplamıyor? Bak sen bu iş. Allah Allah. Oğlum affettin ya, karpuz karpuzluktan çıkmış. Ölümsüz olsa ne yazar yani? Abi bu sanki Otaku'dan çok anime kızına benzemiş gibi ama. Ya bu karpuza niye bez giydirdiniz ya? Orada oyuna hala santim ayarı gelmemiş. Santim ayarını bekliyoruz hala hocam.
Tamam. Oh tamam. Ben çok korktum. Tamam, burası basit. Herhalde, bilmiyorum, ilk defa geliyorum buraya. Çok heyecanlıyım şu an. Tamam. Ama dur, burada sakin ol ama. Ama oradan düşmezsin. Oradan düşmezsin bir kere. Ama oradan da düşmezsin. Bence yeni skin olarak bir tane hayvan Hans gelmeli abi. Benden demesi. Niye geldim ben buraya peki? Niye geri gidiyorsun ki? İleri gitsene, mal mısın? Niye geri? İleri gitsen zaten çıkacaksın ya.
Delirttin lan beni.
Ya şu an cidden bir anime kızı cosplay yapılmış karpuzu oynuyorum ya.
Hans.
Hans. Hans. Hans. Hans. Hans. Hans. Karpuz Hans. Hazır mısın? Bak. Sana buradan itibaren speedrun yapıyorum. İyi izle bak. Bak. 26 27 47 başladı. 3 dakikada demoyu bitiriyorum. Hazır mısın? Sadece izle. Sadece izle abi. Bak sana speedrun yapıyorum. Tam 28. dakika bak. Sadece izle abi. Ufak şeyler olur bak. 3 dakikada demonun sonundayım. Bak sana <laughs> yeter artık don görmekten sıkıldım. Kemal abimle oynayacağım ben biraz.
Bana şaka gözlü diyorlar ya. Şaka gözlü yazınca Google'a ben çıkıyorum 3. fotoğrafta.
Baksana aynısı resmen. Sadece dakikaya bakın. <laughs> Bir zıplama, iki zıplama, üç zıplama. Anasının gözünü zıplama. Abi bunun böyle bir hile kodu falan varsa söyle de girelim ya. Uğraşmayalım bu kadar. Bak akıl sağlığımı kaybedersem sen sorumlusun bundan, haberin olsun. Bütün sorumlu Atom ve Google Play Store'dur aga. 20 dakikada oynarsam gerçekten bak konuşmayı unutmaya başladım yavaş yavaş. Hani düşünme yetimi de gitti.
Annem bizden bol bol kozalak, biraz da meyve toplamamızı istedi.
Hayır koca kafa, annem biraz meyve toplayın, bol bol da kozalak getirin dedi.
Bu oyunu ne kadardır oynadığımı bilmiyorum bile. Akıl fonksiyonlarım ne kadar mantıklı çalışıyor bilmiyorum. Ben ben miyim yoksa? Artık başka biri miyim? Abi bilmiyorum. Belki de artık Hans benimdir. Bu yalnız dünyada. Ya ne felsefe yaptım be, bir oynamaya devam et. Böyle saatlik yaptığındaki müziğin bozulması gibi artık ruhum bozulmaya başladı gerçekten bak. Aa, QR kod, dur. Dur abi. Bir saniye hemen okutuyorum.
Bence yeter gibi ya. Göreceğim maksimum yüksekliği gördüm bence. Bence de, sence de değil mi? Bence de. Bence de evet, haklısın. Hayır, evet yok. Evet bence de. Hadi o zaman. Hadi. Hadi ben kaçtım hadi. Hadi. Dur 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 dur. Ne dedin Kemal abi? Ne? Videoyu beğenip like mı atsınlar? Bu zaten aynı şey değil mi? Çok haklısın Kemal abi. Gel yanağından öp. Gel bir öpücük vereyim. Gel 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 gel. Gel. Bu iğrençlik için özür dilerim. Bu öpücük aslında sanaydı ama olmasa sanki daha iyi gibi. Niye hala böyle mal mal konuşuyorum bilmiyorum. Sen de beni niye hala izliyorsun onu da bilmiyorum.